Yaptığın işte anlam aramak, gerçekten neden çalışıyoruz? Her sabah uyanıp işe ya da okula giderken hiç düşündün mü? Ben bunu neden yapıyorum? Çoğumuzun cevabı basit olurdu. Para kazanmak, geçinmek, hayatı idame ettirmek. Ama gerçekten sadece bunlar mı? Yoksa yaptığımız işin daha derin bir anlamı olabilir mi? Bugün, yaptığın işte anlam aramanın neden önemli olduğunu ve bunu nasıl bulabileceğini konuşacağız. Eğer işin seni tatmin etmiyorsa, motivasyon bulmakta zorlanıyorsan ya da hayatının büyük bir bölümünü kapsayan bu alanda daha fazla tatmin hissetmek istiyorsan, bu video tam sana göre. İşinde anlam bulmak neden önemli? Çalışmak bazen bir zorunluluk gibi gelebilir. Ancak araştırmalar, işinde anlam bulan insanların daha mutlu, daha üretken ve daha yaratıcı olduklarını gösteriyor. Eğer bir işe sadece yapmam gerektiği için yaklaşıyorsan, zamanla tükenmişlik hissedebilirsin. Ama işine bir amaç yüklediğinde, onu sadece bir görev olarak değil, kendini gerçekleştirdiğin bir alan olarak görmeye başlarsın. Peki, işimizde anlam bulmanın yolları neler? İşinde anlam bulmanın 5 yolu. Bir işinin başkalarına katkısını keşfet. Her iş bir şekilde birilerine dokunur. Öğretmen bilgi aktarır, sanatçı ilham verir, içerik üreticisi insanları düşündürür. Senin işin hangi noktada fark yaratıyor? Küçük bir etkisi bile olsa, bunu keşfetmek anlam duygunu artırabilir. 2. Kendi değerlerinle uyumlu hale getir. Bir işi yaparken en önemli şeylerden biri, onun kendi prensiplerinle ve hayat görüşünle örtüşüp örtüşmediğidir. Eğer işin senin için önemli olan şeylerle paralel değilse, tatminsizlik yaşaman normaldir. Belki de kariyerinde küçük değişiklikler yaparak bu uyumu artırabilirsin. 3. Gelişimini fark et. İlk başladığın noktadan şu anki haline kadar ne kadar yol kat ettiğini hiç düşündün mü? İşin sana yeni beceriler kazandırıyor, bakış açını genişletiyor olabilir. Öğrendiğin her şeyin bir anlamı var, bunları fark etmek motivasyonunu artırabilir. 4 günlük küçük amaçlar belirle. Büyük hedefler bazen göz korkutucu olabilir. Ancak işinde küçük de olsa seni tatmin eden noktalar belirlemek, anlam duygunu besleyebilir. Bugün bir kişiye bile yardımcı olsam yeter gibi basit hedefler, günlük işlerinden daha fazla keyif almanı sağlayabilir. 5. Kendi hikayeni yaz. Unutma, yaptığın iş senin hayat hikayenin bir parçası. Gelecekte geriye dönüp baktığında, gerçekten bir anlamı vardı diyebileceğin bir yolculuk yaratmak tamamen senin elinde. Küçük değişimler bile büyük farklar yaratabilir. Peki, sen işinde anlam bulabiliyor musun? Senin için çalışmak ne ifade ediyor? Sadece bir zorunluluk mu, yoksa hayatına değer katan bir alan mı? Yorumlara düşüncelerini yaz, birlikte tartışalım. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve Dönüşüm Atölyesi'ne abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.